Bugün burada Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından ilan edilen 2024 Emekliler Yılı ile ilgili olarak protokolümüzü imzalamak üzere bir aradayız. Biz de bugün Kahramanmaraş olarak şehrimizdeki emekli hemşehrilerimiz için ilk adımımızı atmış oluyoruz. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi olarak. Tabii bütçe koşullarımız el verdiği ölçüde yıl içerisinde diğer adımları da peyderpey atmaya, bütçemizi geliştirdiğimiz ölçüde emeklilerimize daha fazla imkanlar sunmaya inşallah devam edeceğiz. 2024 yılı için bu emeklilerimiz için farkındalık oluşturacak, emeklilerimize sosyal ve kültürel katkı sağlayacak bir çalışma başlatıyoruz. Bu kapsamda yıl boyunca emeklilerimiz için tüm ilçelerimizde çeşitli kültür ve sanat etkinliklerini inşallah düzenlemiş olacağız. İlk etapta emeklilerimiz için Şanlıurfa ve Malatya Darende olmak üzere çeşitli tarih turları, doğa turları gerçekleştireceğiz. Bunun yanında her ilçemizde okuma ve yaşlı dinlenme salonlarını oluşturma noktasında inşallah gayret sarf edeceğiz. Emekli meslek buluşmaları ve tecrübe paylaşımı içeren programları da düzenleyeceğiz bu dönem içerisinde. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi olarak emeklilerimizin hayatlarını daha da kolaylaştırmak, sosyal hayatta daha fazla yer almalarını sağlamak ve onların bilgi ve tecrübelerinden daha fazla yararlanmak için elimizden gelen gayreti inşallah bu dönem içerisinde göstermeye çalışacağız. Protokolümüz şehrimize ve emekli tüm hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olsun inşallah.